Gençler, biliyorsunuz d4vd Celeste'in bedeni bulunduktan sonra Los Angeles'taki evinden taşındı. Şu an nerede bilmiyoruz. Nerede yaşadığını falan bilmiyoruz şu an. İşte bu taşındığı evin sahibi bu Celeste olayını araştırması için özel bir dedektif tutmuş. Yani herhalde durum o kadar karıştı ki artık ben de bir el atayım mı dedi artık, ne yaptı bilmiyorum. Tuttuğu dedektifin adı Steve Fisher, tamam mı? Ben bu adamı biliyorum zaten. Bayağı da takip ettiğim bir insan. Celeste'in ölüm raporunda falan yorumlarını falan okudum. Yani zaten d4vd olayıyla ilgilenen bir insan. Ve Steve Fisher geçen bir röportaj verdi ve bayağı detaylı şeyler anlattı. Şimdi size onları aktaracağım, okey? Öncelikle diyor ki polis evi aradığında almadığı şeyler var. Bazı itemler vardı. Çünkü bu polis aramalarının belli bir sınırı var. Öyle istedikleri her şeyi alamıyorlar. Böyle izinleri falan oluyor ya. O yüzden diyor gittik biz de onların bıraktığı ve şüpheli olacağını düşündüğümüz şeyleri aldık. Direkt hemen yirmi dört saat içerisinde polise teslim ettik diyor. Sonra adama diyorlar ki bu Celeste'in bedeninin içinde bulunduğu Tesla'yı en son kim kullanıyordu, haberiniz var mı? Diyor ki evet, kimin kullandığını biliyorum. Bunu bulduk ve polise haber verdik ama maalesef size burada isim veremem. Yani kim olduğunu biliyorlar en son Tesla'yı kim kullandığını. Acaba kim? Ve Celeste'in bedeninin arabaya yerleştirilmesiyle ilgili bir görüntü ya da kanıt bulamadık. Ama en son çekilmeden önce park edildiği yere gelmeden önce de o araba uzun süredir hareket etmiyordu. Onu çok eminim diyor. Uzun süredir duruyormuş o araba bir yerde. Ve diyor ki tahminimce iki bin yirmi beş Temmuz ayının sonunda o araba oraya park edildi. Zaten ondan sonra komşular şikayet etmeye başlıyor ve bir süre sonra çekiliyor biliyorsunuz o araba oradan. Ve tam burada çok ilginç bir şey söylüyor arkadaşlar. Büyük bir işaret bence bu. Tesla oraya park edilmiş çekilmeden önceki yere ve hemen d4vd tura başlamış. Röportajda Steve Fisher hemen diyor, hemen. Yani Tesla park edilmiş, hemen bir tur otobüsü kiralanmış ve d4vd hemen tura çıkmış. Ve Celeste ve David'in bu evinde değil de başka bir evde fotoğrafları olduğunu ve büyük ihtimalle Celeste'in ayrı bir evde kaldığını düşündüğünü söylüyor. Ve tam burada ben onu izlerken dedim ki abi ben o evi buldum ya falan oldum böyle. Çünkü gerçekten ben de bunu düşünmüştüm ve bu eve bakmıştım ve bulduk da onu, biliyorsunuz diğer videoda var. İzleyin onu, kaçırmayın. Yani adamın şüphelendiği o ev bulundu. Hem benim hem de başka insanlar tarafından bulunmuş bir ev artık.